<laughs> Şişt, Narçın <Doğru>. uyan be! İyi <laughs> yapma! Kız, yapma. <laughs> uyan sen ona! Yapma! Uyan! Aa! Sevgili! Yavrum benim! Gül tenli! Eyvah! Kiraz dudaklı! Canım! Mis kokulu yârim benim, nazeninim, sevgilim! Ah, Öz ulan, kendine gel! Aaa! Abdi abi, sen miydin? Ulan az daha becerecektim beni! Ah! Derdi aşka müptelayım! Kimse bilmez halimi! Sırrıma agah olan yok! Saklarım ahvalimi! Ulan Erçin! Daha donunu da bağlamasını öğrenmeden... ...Aşık mı oldun yoksa? Ah abici, yüreğim yanıyor! Bir kere görsen onu, Yanaklar elma, bir dudaklar var kiraz. Hele burun, Yemen hurması. Kız değil, manar dükkanı mübarek. <laughs> Ulan yalanıp duracağına, aç babama meseleyi, Açtım. evlendirsin seni. Hacca git gel, ondan sonra evlen diyor. Eee, git sen de. Gidemem, bilirsin, Araplardan pek korkarım. Ah! Derdime bulsan bulsan, sen çare bulursun. Bunun tek çaresi var, çivi çiviyi söker. Bu gece el ayak çekildikten sonra, seni Kanlı Nigar'ın evine götüreceğim. Bir fanfini-finfon, tamam! Fanfini-finfon ne demek? Bu gece öğrenirsin! Şimdi çabuk giyin, pederi kızdırmayalım. Sabah şerifler hayırlı olsun babacım! Hayırlı sabahlar olsun! Uykuyu pek seversin oğlum! Kaleme geç kalmıyorsun! Kalmam babacım! Kendini kolla oğlum! Yolda giderken sakın haki etrafa bakmayasın. Bakmam efendim. Dünya kötü oldu. Fitne fesat aldı yürüdü. Yürüdü efendim. Edep, ahlak, hak getire. Şeytana uyar, sen de günaha girersin. Girerim efendim. Şşt! Haşa! Girmem muhterem pederim. Bendeniz evden kaleme, kalemden eve. Önüme dahi bakmadan giderim. Yo, o kadarı da fazla. Önüne bakmazsan düşersin oğlum. Düşerim efendim. E, o zaman ne yapacaksın? Ne yapacağım? Önüme bakmayacağım efendim. Oğlum çıldırtma beni. Önüne bakacaksın. Peki bakacağım efendim. Ha, bak evladım. Yaşın daha küçük. Sakın ola ki kahve, sigara, içki gibi şeyleri ağzına koymayasın. Hmm, koymam efendim. Hadi şimdi otur kahvaltını et. Baş üstüne efendim. Bak da ibret eyle, kardeşin adam oldu da ne işler beceriyor. Sana kiralık evin anahtarını vereli nice oldu, Hala bir kiracı bulamadın. Gözüm tutmadı gelenleri. Aferin! Bana ehli namus kiracılar gerek. Böylesini bulursan senin de bu işte iki mecidiyet tellallığın var. Sağ ol bey baba, öpeyim. Hadi, hadi, hadi! Aa, Aa baba! Sus be, benim Abdü! Abi, neden böyle kılık değiştirdin? Fanfini finfonda böylesi daha itibarlı oluyor. Hadi çabuk yürü. Sefalar getirdiniz küçük bey. Kim bu yakışıklı delikanlı Agah efendi? Bir arkadaşım mahtumu. İlk defa fanfini Yaa, finfona geliyor. Öyle mi? Geç otur şöyle küçük bey. Rahatına bak. Kızlar. Rahatına bak oğlum. Karılar geliyor. hoş e, geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş, güzel. Güzel. hoş geldiniz. Efağlar, sen de Agah şey, Efendi'nin yanına yalnız. Nasılsın? Hoş Hadi bakalım. Yürü. Işte, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ne emredersiniz? Karı. Ah ilahi Agah Efendi. Ondan bol ne var? <laughs> <laughs> Gökte yıldız yüz tatmış. Allah nileler yaratmış. Gökte yıldız Dokunmayın hasanım ağaleb dokunmayın hasanım öksüzdür dokunmayın hasanım ağaleb dokunmayın hasanım öksüzdür <laughs> Hasanım gidiyor hasara uğradı çatladı nazara hasanım gitti gidiyor nazara uğradı çatladı nazara dokunmayın Hasan'ım al gariptir dokunmayın Hasan'ım al öksüzdür dokunmayın Hasan'ım al gariptir dokunmayın Hasan'ım al öksüzdür Enough içindedir neşesi Elindedir şişesi İçindedir neşesi Hadi sen de gel güzel Geldi, çocuğum Gelmedi gönlümün eğlencesi Eyvah basıldı <laughs> Kanun namına kapıyı açın Nigar Hanım! Açın! Eyvah, basıldı! Ne yapacağız Ne olur, olur bir şeyler yap! Telaşlanmayın canım, çabuk herifleri arka taraftan çıkarın! Karnın hadi çabuk, sen açın, de benimle Açın kapıyı, yoksa kırarız! Hadi, hadi çabuk ol, atla! Aa, aa! sakalı bu iyi takmaymış! Elbiselerimi atmayı unutma! Tamam! Ah. ah! Eyvah atlayamam. Hadi. Atla lan atla. Hadi çabuk Çok atla. Yüksek. Çabuk. Allah. Koş lan koş. koş. Kim var orada? Abdi? Abdi oğlum ne oluyorsun? Hay Allah, ne oldu bu çocuğa? Abdi, Abdi oğlum ne oldu sana? Dur, dur, üstüme gelme! Ana, anacığım, sen misin? Ee, Aa. Oğlum, dur, dur! Görmeyeli sesin ne kadar kartlaşmış anacığım! Neler söylüyorsun Abdi? Kurasında da kıllar çıkmış, neden ağda yapmıyorsun? Derin de kartlaşmış anacığım! Saçmalama, dur! Aaa! Kulakların ne kadar uzamış, eşek kulağı gibi olmuş! Kendine gel! Vah anam vah! Burnun da turfanda hıyara dönmüş! Dur, oynama, Yeter be, yeter! Neredeyim ben? Burası kim? Elinin köründesin! Defol! Defol doğru odana! Beni azarlama anacığım! Defol! Defol odana diyorum! Defol yoksa seni tımarhaneye kapatırım! Tamam. İşte o! Şimdi düşüp bayılacağım! Sıkı dur lan! Bayılmanın sırası mı? Bu kızını yarın evinde hiç görmedim. Ne dedin Abdi abi? Hiç, hiçbir şey. Sen işine bak. Utanıyor. Sen biraz uzaklaş dedi. üstüne küçük hanım. Abdi abi, mendili düştü. Ne yapayım? Al da ver. Buyurun küçük hanım falan filan de. Buyurun küçük hanım falan filan. Ah ne kadar naziksiniz. Bana değil ulan. Kıza ver. Yanaş. Neyle? Sandalla. Burada sandal yok ki. Tövbe estağfurullah. Ulan yürüyerek yanaş. Yürüyerek. Ah tamam ay nasıl. Bak şapşalı, nasıl yanaşıyor? Ulan kara borsadan mal bura mı alıyorsun? Beyzade! Hadi cariyenize bir laf atınız da tanışmamıza vesile olsun! Laf at diyor, at at! Ne atayım? Göbek at! <laughs> Oluyor mu? Oo, kıvır kıvır! Aferin! İyi mi? Tö Allah cezanı versin! Şöyle küçücük bir şey bul da söyle! Şöyle küçücük! Buldum! Bit! Pire, tahta kurusu! <laughs> tamam mı? Tövbe estağfurullah! Hay çenem tutula! Yanılmıyorsam cariyenize iltifat buyurdunuz! Benim fidan boylu Cici Beyzadem! Sizinle şöyle gözlerden uzak bir yere gitsin! Siz burada bekleyin, ben pederimden izin alıp iki saate kadar gelirim. Yürü lan! Şimdi elimden bir kaza çıkacak. Babasından izin alacakmış. Bir de oturak getireyim de altına yapma. Hadi! Ne olan? Çölde devesi kaybolmuş Arap gibi ne düşünüyorsun? Ruh revanım benimle evlenmeyi kabul etmedi, isabet olmuş. Ama bu akşam beni odasına alacak. Allah yaşadın. Şey, peki ne yapacağız orada? Ne yapacaksınız? Karşılıklı pişte oynarsınız. Ben pişte oynamasını bilmem ki. Yuf be. İki aşık bir odada buluşurlarsa ne yaparlar? Uyur la! Hay Allah cezanı versin! Oğlum! Kız seni odasına fanfini finfon oynamak için çağırıyor, Ha, <laughs> Hele şükür anladın! Şimdi doğru hamama! Misler gibi yıkan! Ama tellaha pek fazla sokulma! Sonra berbere git! Bir sinek kaydı tıraş ol! Kokular sürün! İki kadeh de parlattın mı, tamam! Ne haber aşık? Siftah mübarek olsun! olmadı ki. Aa. Yani fanfini finfon olmadı mı? Yok. Neden olsun? İnsan hamama girer de iki tas su dökülmeden çıkar mı? Ama kız bakireymiş. Peki bütün gece nakış mı işlediniz? Şiirler okuduk. Omuzumda yattı. Kumrular gibi ağlaştık. Ah apta abi. Görsen öyle saf ki! Menba mu ulan bu! Koklanmamış bir gül bedide! de! Nigarın evinde koklanmamış bir gül! Ulan sen adamı fıtık edersin be! Olmaz ilaç sineyi sat pareme! Çare bulunmaz bilirim yareme! Baksa tabi cihan çareme! Çare bulunmaz bilirim yareme! Ah! Bedidem ah! Anlaşıldı! İyice üşüttün kafayı sen! Oğlum, şiirle peynir gemisi yürümez! Azıcık erkekliğini takın! Nasıl apta abi? Şöyle... ...Sen bu kızı almak istiyor musun? İstemez olur muyum, ölüyorum! Öyleyse göster erkekliğini! Göstereyim ama nasıl? Dikil pederin karşısına, ulan baba de! Be ben Hayır, yenge! Söyle hadi, ulan baba! Söyle de dilin alışsın, hadi hadi! Uuu! Uh, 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 uh. Ulu ulu, inşallah kendi başını yersin. Söyle hadi. Ulan baba, ulan baba, nedir senden çektiğim? Nedir senden çektiğim? Kendin altı kara aldın, kendin altı kara aldın. Beni genç yaşta kıza mı çekiyorsun be? Yeter be! Kaşını gözünü ne oynatıyorsun, beni dinle! Ne diyecektin? Yeter be! Artık lamicimi yok, ben evleneceğim! İzin vermezsen suratına sıç... Ah ne güzel surat ya Rabbim! Neler söylüyorsun bre it? Bunları ben değil, kardeşim söylüyor! Sen mi? Ben... Bre imansız, aynen tekrar et de göreyim boyunu! Baş ne efendim, şey... Tekrar et! Ulan baba! Ulan muhterem pederim! Sonra? Ee, söylerim be! Ulan pederim. Zaten haliniz altı kere evlendiniz. Ben de. Evet sen de. Lamici mi yok? Dünya evine girmek isterim. Oh be, işte bu kadar. Öyle mi? Hmm. Ya öyle muhterem pederim. Peki müstakbel gelinimiz kimdir? Ailemize layık mıdır bari? Layık olmaz mı efendim? Merhum Ahfeş Paşa ile Mehfeş Hanım kızı Bedide. Ne? Bremel un! Çabuk yıkıl karşımdan! Ama babacığım... Bak hala konuşuyor! Bundan böyle iznim olmadan evden dışarı çıkmak yok! Şimdi doğru odana! Ama baba... Çabuk yıkıl karşımdan, yıkıl! Ben sana gösteririm. Sen de yıkıl karşımdan, öfkemi senden almayayım, defol! Ah. Ahveş paşa ile... Mehveş Hanımefendi'nin kızı